Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 17 Temmuz Pazartesi. Türkiye sıcak havaları yaşamaya devam edecek. Bir süre daha güneş kremlerinizi ve şapkanızı yanınızda taşımayı unutmayın. Şimdi haberler. Akaryakıtta özel tüketim vergisi zammını içeren Cumhurbaşkanı kararı yürürlüğe girdi. Buna göre, benzinin litresinde 2 lira 52 kuruş olan ÖTV 7 lira 52 kuruşa, motorinde 2 lira olan ÖTV 7 liraya yükseltildi. İstanbul'da benzinin litresi 28 liradan 34 liraya, motorinin litresi ise 26 liradan 32 liraya yükseldi. Bursa sınırlarında yer alan Uludağ'ın yaklaşık 2000 hektarlık bölümü, Milli Park statüsünden çıkarıldı. Bu bölüm, toplam Milli Park alanının yaklaşık %15'ine denk geliyor. Resmi açıklamaya göre, bu alana sadece kayak pistleri ve yürüyüş parkurları yapılacak. Samsun'da valiliğin aldığı kararla, kentteki açık alanlarda içki içilmesi yasaklandı. Halka açık deniz ve sahil kenarlarında, plaj, yürüyüş ve bisiklet yollarında ifadelerinin yer aldığı karara uymayanlara cezai işlem uygulanacak. Çin'e geçen hafta bir ziyaret gerçekleştiren ABD Hazine Bakanı Janet Yellen, iki ülke arasındaki gerginliği düşürmek için yaptığı geziden sonra işbirliği vurgusu yaptı. İki ülke arasındaki gerginlik pandemiden beri devam ediyor. Problemin kökünde yarı iletken çipler ve bu çiplerin beraberinde getirebileceği inovasyon yatıyor. Ancak bu gerginlik iki ülke için de riskli. Nazlı Selin Özkan tarafından yazılan yazı Kapsül Business'ta. Konum tabanlı flört uygulamalarını kullanma deneyimlerini inceleyen araştırmaya göre, en çok kullanılan sosyal medya platformları sırasıyla Instagram, YouTube ve Twitter. Araştırmaya göre düşünce ve inanç yapısına işaret eden paylaşımlardan kaçınılıyor. Araştırma hakkında yazılan yazıyı okumak için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.